Yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir Christmas odası var. Ben bu evi kış güncellemesinde almıştım. Arkadaşlar burada Christmas evi yaptım bunda. Havuzum var buradan. Burada böyle bakım yeri var. Burada sinema var. Sinema yapmaya çalıştım. Ben küçük bir tane sinema yapmaya çalıştım. Arkadaşlar kesin kötü olmuş diyeceksiniz. Ve kötü olmuş dediğiniz zaman da hak veriyorum. Şaka şaka hak vermiyorum kötü olmuş dediğiniz zaman. O kadar da abartmıyorum. Üst kata gezelim. Arkadaşlar evimin üst katına çıkıyoruz. Böyle bir tane sürpriz kutu odası yapmak istedim. Bu nedense böyle bir şey yapmak istedim. Burası da burası da ay pijama partisi odasıydı. Burası arkadaşımın odası. Burada bir tane bak yapmak istedim. Burası da tuvalet. <laughs> Buraya girmiştik. Ay çantamı görmüyor. Arkadaşlar ben buraya nedense buraya bunu koydum. Burada gizli yer yapmak istedim. Arkadaşlar.
Şakir Salih, bütün fedaileri
Evet arkadaşlar bu evim bu kadar. Arkadaşlar aşağı atlayabiliriz. Uyuz kız burada. Uyuz tipli kız. Sana fotoğraf çekmişim. Çekeceğim.
Hoca da süremi geçerken inşallah değil mi? Tamamlanmadı. Hayır. Şöyle anlatayım o zaman. Gerçekten anlat. Şöyle geçmekle kalmamış. Aynı zamanda yazın bin dokuz yüz yetmiş altı yapı.